Merhabalar, ben Mimar Merve Yaman. Bugün de Gölbaşı'na bağlı Ballıkpınar Mahallesi'nde bulunan iki yüz metrekarelik projemizin önündeyim. Bugün iki Eylül iki bin yirmi üç, e, tarihler bir Eylül'de başladık. Yani dün başlandı bu şantiyeye işlemlerimiz, çelik kurulum işlemlerimiz. Onun öncesinde beton işlemlerimizi de biz tamamladık bu projede. Görmüş olduğunuz gibi arkamda ikinci günün sonunda zemin kat kurulumu tamamlanmış, kirişlerimizin vidalama işlemi bitmiştir. İsterseniz gelin şimdi detaylara bakalım. Şu an projemizin e, giriş kısmındayız. Hemen sol tarafımızda merdiven alanımız bizi karşılıyor. Bu projemizde müşterimizle beraber bu şekilde karar verdik merdiven alanımızda ve bu projemizde asansör kovamız bulunuyor. Burada o yüzden bir buçuk metrelik e, temel betonumuzda bir derinlik bulunuyor. Daha sonra sol tarafımızda hemen merdivenler başlarken merdivenimizin hem arka cephede hem yan cephede iki adet penceremiz bulunacak. Aydınlatma elemanlarımız, bütün elektrik tesisatlarımız buraya çekilecek anahtar kısmı. Sigorta panomuzu da buraya koyacağız. Şu an tabii çelik kısmında olduğumuz için sahayı gezerken aslında baretimizi taktık. Ama videoyu çekerken şu an ekiplerimiz de sahadan çıktığı için baretsiz bir şekilde devam edeceğim. Şu an sağımda ve solumda görmüş olduğunuz arakat kirişlerimiz var. otuz santim yüksekliğinde bu kirişler. Ve şu an tekrardan trifon vida ile vida işlemi yapılmakta perçin yerlerine. Zaten detayları artık beni takip edenler biliyorlardır. Her ne kadar perçinlense vidalansa da kirişler, biz sahada tekrardan e, ikinci bir perçinleme sistemi yerine geçen trifon vidalarla vida atıyoruz. Bu projemiz iki yüz metrekarelik bir projenin şaselerine yaklaşık şu an için mesela bugün dört bin tane vida atıldı. iki yüz metrekarelik bir evde de yaklaşık elli bine yakın totalde vida kullanıyoruz. Aslında çelik evleri oluştururken bir çelik malzeme kullanıyoruz, bir de vida kullanıyoruz. Betonarmede nasıl nervürlü demir ve beton kullanılıyorsa bizdeki ana malzemeler de çelik ve e, vidalardan oluşuyor. Projemizden devam ettiğim zaman hemen sağ tarafımızda üç cepheye hakim bir salon alanı görüyorsunuz. Birazdan gireceğim detaya. Koridorumuzdan devam ettiğimde de merdivenimizin altını, artık beni takip edenler çok iyi biliyorlar ki merdiven altlarını çok e, seviyorum ben değerlendirmeyi. Burada da yine bir kiler alanı olarak değerlendirdik projemizde. Yaklaşık üç üç buçuk metrekarelik bir alandan e, oluşuyor merdiven altında Kar ettiğimiz kiler alanımız. Hemen kilerimizin yanında sol tarafta da bir geniş güzel bir banyo alanımız bulunuyor. Girişin karşısında bizi karşılayan alt katta bir yatak odası oluşturmayı seviyorum ben iki katlı evlerde. Çünkü bunun ileride hani yaşlılığı var, anne babalarımız var, hani sağlığı var, yani sıkıntı, sakatlık geçirilebilir. O yüzden alt katta bir oturma odası niteliğinde, aynı zamanda da yatak odası olabilecek bir e, oda kesinlikle öneriyorum. Eğer metrekaremiz yetiyorsa. Hemen e, sol tarafımda görmüş olduğunuz büyük bir penceremiz bulunuyor. Odamız küçük olmasına rağmen üç tane penceremiz var. iki tane de sağır duvarımız var. E, hem televizyon e, duvarı olarak tasarlanabilir hem de yatağın geldiği duvar olarak iki tane sağır duvar bırakıp diğer iki duvarı da olabildiğince pencerelerle konumlandırdık. Hemen diğer pencerelerden bahsetmek istiyorum. Bir tane büyük ve bir tane de küçük penceremiz var. Bunun sebebi e, üst katla cephedeki simetriyi sağlayabilmek adına hem de yarın öbür gün arka bahçesine belki buradan çıkış yapmak ister diye bunu kapı ölçüsünde bıraktık. Hemen salondan devam edelim. Hemen çelik kapımızın sağ tarafında salon için bıraktığımız bir geniş kapı açıklığımız var ama buraya kapı montajı yapmayacağız. Yaklaşık bir buçuk metre eninde kapı boyundan daha yüksek bir boyutta bir boşluk bıraktık bu kısımda. Hemen bu salon kısmımıza girdiğimiz zaman sağ tarafımızda giriş cephemizi gören kısma mutfak alanımızı yerleştirdik. Salon mutfak açık şekilde tasarlandı. Bu kısımda sağ duvarımızda, yani girişimizin yan tarafına tekabül eden duvarda mutfak tezgahımız olacak ve istenirse müşteri tarafından komple dolap alanı da yapılabilir. Hemen bu tezgahın karşısında da şu küçük penceremizin önünde de yine evyelerimizin olduğu bir mutfak tezgahımız devam edecek. Daha sonra burada o iki tezgah arasında da ada mutfak yerleştireceğiz. Ve iki tezgahımızın ortasında da ön cephemizi gören geniş büyüklükte bir pencere alanımız bulunuyor. Daha sonra mutfak kısmımızdan devam ettiğimiz zaman salonun giriş kapısının sol tarafına televizyon alanımızı yerleştireceğiz. Zaten gün gün devam edeceği için bu projede, bu videoda e, detayları da ilerleyen dakikalarda izliyor olacaksınız. Bu kısmımızda oturma alanı olacak. E, yine kirişlerimizi burada da görüyorsunuz. Hepsi vidalanmış bir şekilde bugün ikinci gün. İlk günde yapılan işlemlerden bahsetmek istiyorum. Zemin katın duvarları ayağa kaldırıldı. Daha sonrasında da bugün de projede bulunan, yani binamızın içerisinde bulunan tüm kirişlere vidalama işlemi yapılıp merdiven alanımız montajı sağlandı. İsterseniz gelin şimdi merdiven detaylarına bakalım. Hemen girişimizin sol tarafına konumlandırdığımız merdiven kısmındayım. Şu an bakın bunlar hafif çelik panellerdir. Ve şu an sağ-, sağlamlaştırma işlemi, daha dübelleme işlemi olmamasına rağmen en ufak bir esneme söz konusu değildir basamaklarımızda. Zaten basamaklarımızın ayrıca kendi taşıyıcı duvarları söz konusu. He, solda da görüyorsunuz zaten. Bu on dört santimlik dış duvarımız olmasına rağmen içerisinde merdivenin taşıyıcı duvarı ayrıdır. Aslında bu duvarı toplamında düşünecek olursanız yirmi bir yirmi iki santime falan geliyor. Ama sadece merdiven altı olduğu için üst kısımda görmüyoruz. Sadece on dört santimlik dış duvarımızı görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi merdivenimizde üçgen merdiven basamakları da kullanabiliyoruz. Ee, sağ tarafımda görmüş olduğunuz bu boşluk ve sol tarafımda görmüş olduğunuz bu boşluk pencere kasalarımızı oluşturuyor.
Ve merdivenimiz U bir merdiven, e, ortasından asansör geçen bir merdiven. Ve üçgen basamaklarında duruyorum şu an. Tam ortasında taşıyıcı duvarımız denk geliyor ve sağında ve solunda da yine taşıyıcı paneller bulunuyor. O yüzden en ufak bir esneme, ses, gıcırtı yapması söz konusu değildir. Detaylar devamında. Merhabalar, Ankara Gölbaşı Ballıkpınarı Mahallesi'nde bulunan iki yüz metrekare projemizin hemen önündeyim. Giriş kapımızın önünde. Bu evde neler yaptık hemen kısaca bilgi vermek istiyorum. Zemin oturumumuzda salon, mutfak bir arada, alt katta bir yatak odası, genel banyo ve kiler alanımız bulunuyor. Hemen giriş kapımızın sol tarafında bizi karşılayan güzel bir merdiven alanımız bulunuyor. Zaten sağ tarafta da göreceğiniz üzere güzel bir geniş bir pencere alanımız var. Detaylar gelecektir. İsterseniz gelin birlikte bakalım. Ballıkpınarı projemizin giriş alanındayım. Hemen çelik kapımızdan bahsetmek istiyorum. Ankara Çelik Kapı ile çalıştık bu projemizde. Antrasit renk, tam boy kulp ve e, kale kilitleri bulunan Ankara Çelik Kapı'ya teşekkür ederiz. Sorunsuz bir şekilde montajlarını yaptılar. Müşterimiz de gayet memnun. Üstelik garanti belgesi de bulunuyor çelik kapımızın. Hemen kapımızı kapattıktan sonra giriş alanında bir vestiyer alanı tasarlamadık. Çünkü alan kaybetmek istemedik bu projemizde. Hemen sol tarafımızda merdiven alanımız bulunuyor. Görmüş olduğunuz bu dolu duvar aslında asansör boşluğu kısmımız. Hemen devam ettiğim zaman sağ taraftan salon ve mutfak kısmına girmek istiyorum. Bugün bana Hande eşlik ediyor. Hande'den rica ediyorum. Salon kısmımızda bir kapımız bulunmuyor. Onun yerine iki kapı genişliğinde bir alan bıraktık. Gayet yüksek bir giriş oldu. Salon kısmımızı ikiye böldük. Sağ tarafımızda evimizin, arsamızın giriş yönüne bakan kısımda mutfak alanımızı tasarladık. Daha sonra o kısımda komple otuz metrekareye yakın bir veranda alanımız olacak. Sol taraftaki kısımda ise oturma alanını tasarladık. Hemen bu duvarda görmüş olduğunuz gibi televizyon, internet ve data hatları çekilmiş durumda. Bu duvarımız televizyon duvarı olarak tasarlandı. Hemen burada karşıda oturma alanı olduğu için köşe, L köşe. Burada da İskur şömineye biraz reklam giriyor araya. <laughs> İskur şömineye teşekkür ediyorum. Yine çok güzel bir şömine uygulaması yaptı bizlere. Mermer kısmı gelecek. Ee, henüz bu işlemlerimiz bitmedi sahada. Ee, ama görmüş olduğunuz gibi çok şık, güzel bir şömine tercih etti burada müşterimiz. Bu projemizde olabildiğince bahçeyle iç içe olsun Merve. Yani camları büyük yapalım yapabildiğimiz kadar denildi. Görmüş olduğunuz gibi pencerelerimiz sürme ama basit sürme olarak değil, Innova sürme olarak çalışıyoruz. Çünkü Innova ile basit sürme arasında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. Basit sürmelerde genellikle hava akışını kesemezsiniz. Soğuk olmasına sebep olur kış aylarında. Ama Innova sürmede, Innova seride e, vakumlu bir sistem bulunduğu için kapattığınız anda, kilitlediğiniz anda Kesinlikle dışarıyla içerinin teması kesilmiş durumda. Ve diğer Volkswagen sürmeler gibi çok zorlamadan size açma kapama işlemi yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok rahatlıkla ve kolaylıkla daha sonra kilitlediğimiz zaman pencere kendini kapatıyor, kilitliyor ve kesinlikle dışarıdan içeriden herhangi bir hava sızma olayı yaşamıyoruz. Bu projemizde de diğer projelerimizde tercih ettiğim gibi pervazlı pencere serisini kullanmayı tercih ettim. Ben çok seviyorum, çok da şık buluyorum aslında. Kenarlarda pencerenin malzemesiyle aynı malzemenin pervaz olarak dönmesini, diğer türlü o köşe kenarlarının işte alçıyla dönülmesinden çok haz almıyorum aslında bir mimar olarak. Burada zemin kaplama işlemlerimiz yapıldı. altmışa yüz yirmi Biyen seramikle çalıştık. Orada da Anda Seramiğe teşekkür ederim. Hemen şu an salon kısmımızın mutfak bölümündeyiz. Buradaki camımız yere kadar olmama sebebi hemen evimizin üzerinde bulunduğu için bu penceremiz kısa konumlandırdık. E, bulaşığını yıkarken burada müşterimiz bahçeyle temas hiçbir zaman kesilmiyor. Evi üzeri olduğu için buradaki, buradaki penceremizi de yine sürgülü seri yaptık. Hemen şöyle gayet kolay bir şekilde kapanıyor. Sol tarafta ise burada yine tezgahımız olacak. Salon oturma kısmına kadar, şuraya kadar. Sonra burada isterse müşterimiz bu şekilde döndürebilir, İsterse de ortaya ada mutfak şeklinde yapabilir. Hemen mutfak kısmımızın sol tarafında görmüş olduğunuz gibi aslında oturma kısmındaki pencereyi de karşılayan eşit büyüklükte bir cam alanımız bulunuyor. Buradan veranda kısmımıza çıkış bulunacak. Buradaki mutfağımız tasarımı hemen renderler gelsin. Sağlı sollu yani karşılıklı olarak tezgah alanları sağladık. Ortada da ada mutfak olarak tasarımı yaptık. Bu kısımda kolektör boşluğumuz, kombi dolabımızın olduğu yer, fırını, mikrodalgası, kahve makinesinin olduğu gerekli depolama alanlarının hepsi bu duvarda düşünüldü. Çalışma tezgahı ve evye kısmı da karşı duvarda düşünüldü. İsterseniz gelin şimdi banyomuza bakalım. Hemen banyoya geçmeden önce salonumuzun karşısında yine benim diğer projelerde de kullanmayı çok sevdiğim merdiven altı kiler alanı. Merdiven altı ölü bir alandır. Yani nereden baksanız dört dört buçuk metrekareye yakın bir alan kaybediyoruz orada. O alanı kiler depolama alanı olarak kullanmakta fayda var. Şu an tabii içeride malzemelerimiz var. O yüzden detaylı bir şekilde içeriye giremiyorum ama merdivenin sağlığına kadar olan kısım bizim depolama alanımız olarak kullanılacak. Bu kısma da normal mobilya, lake kapı, iç kapılarımız gelecek. Bu projemizde girişte bir vestiyer alanı olmadığı için sigorta panomuzu ve gerekli tüm tesisatı kiler alanına topladık. Çünkü koridor alanında kötü bir görüntü, bir sigorta panosu görmek istemiyorum ben. Olabildiğince her şeyi gizlemek, evde sanki hiçbir şey yokmuşçasına olaylarını seviyorum. Ve buradan da ekibime teşekkür ediyorum. Yine bunların hepsini düşünüyorlar sağ olsunlar. Hemen sol tarafta genel banyo alanımıza geliyorum. Tabii burada da şu an hala işlemler devam ettiği için malzemeler var.
Diğer projelerimde de olduğu gibi burada da iki duvar arası bir duşakabin alanı, büyük bir pencere. İsterseniz bu hem vasistas hem normal açılımlı olabilir. Ama banyoda olduğumuz için buzlu bir cam tercih ettim. Yine sağ tarafta gömme bir rezervuar alanımız var. Klozetlerimiz gömme olabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi çelik evlerde gömme klozet olmaz, asma banyo dolabı olmaz. Artık bunları yıktık. Bu tabulardan kurtuluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir metrelik geniş bir lavabomuz var. Oldukça ağır ve altında herhangi bir ayak yok. Bu da yine çelik profillerimize taşıyıcısı olarak işlenmiş durumda ve montajı yapılmış durumda. Yine banyo dolabımızın üstündeki dolabımız da komple aynalı ve ışıklı bir dolap tercih etmiş müşterimiz. Ve görmüş olduğunuz gibi dolabımız içinde de priz hatları ve aydınlatma için de elektrik hatları çekilmiş durumda. Banyomuzda geçmeden önce burada duvarlarında ince uzun malzemeler tercih edildi. Yine Bien Seramik, Anda Seramik'le çalıştı burada müşterimiz. Zeminde koyu renk, genel duvarlarda da açık renk tercih etti Ahsen Hanım. Açık renkle tonların hakim olduğu e, temiz bir ev oldu diyebilirim. Zemin katta bulunan yatak odamızdayız. İster yatak odası olabilir, ister oturma odası olabilir. Biz ilk önce burayı oturma odası olarak tasarladık. Ama tasarımlarımızı yaparken aynı zamanda buranın, bu odanın yatak odası olabileceğini düşünerek de tasarlıyoruz. Yani anahtar priz yerleri, pencerenin konumları. Görmüş olduğunuz gibi on dört on beş metrekarelik bir odada üç tane büyük penceremiz var. Bir tanesi kapı olarak arka bahçeye çıkılıyor. Diğer iki penceremiz de sürgülü olarak hem yan bahçeye yine hem arka bahçeye hakim konumda. Müşterimiz buraya oturduğu zaman o kadar keyif alacak ki arkadaki bahçesini görerek. Umarım güzel günlerde oturur. Hemen arkamda görmüş olduğunuz iki çeşit taş yünlerini görüyorsunuz. Mineral Knauf'un panel olarak kullandığımız, duvar içlerine kullandığımız taş yününü görüyorsunuz. Sarı olarak kullandığımız Weber'i de yüz elli yoğunluktaki çatı katında kullanıyoruz. Yani çatının içerisine olabildiğince yoğunluğu yüksek malzeme kullanıyoruz ki izolasyonumuzu iyi sağlayalım. Üst katta da müşterimiz yazın ve kışın çok rahatlıkla oturabilsin diye. Bu arada bu projemizde alttan ısıtma kullanıldı. Rehau marka Gentem'le çalıştık. Orada da Gültekin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu video biraz böyle çalıştığımız markaları söylüyor gibi olduk ama umarım herkes faydalanır. Biz kendilerinden çok memnunuz. Buradan da teşekkür ediyorum kendilerine. Komple alttan ısıtma olan projelerimizde ben genellikle evi komple seramik uygulama yapmayı çok seviyorum. Daha ısıyı verimli kullandığımızı düşünüyorum. O yüzden de altmışa yüz yirmi yine Bien Seramik tercih edildi. Gelin üst kata çıkalım. Şu an merdiven alanındaki penceremizin hemen önündeyim. Burada iki adet bu büyüklükte hem yan cepheye gören hem de ön cepheye gören pencerelerimiz bulunuyor. Bunları yapma sebebim merdiven alanındaki bu ortadaki asansör boşluğu kaldırdığımızda hem koridora, alt koridora hem de üst koridora doğal ışık sağlaması. Ben doğal ışıkla aydınlanan merdivenlere bayılıyorum arkadaşlar. Öyle kapalı iki duvar arasında çıkılan merdivenlerden hoşlanmıyorum. Burada da U formunda bir merdiven çözümü yaptık. Ortada asansör revize alanımız bulunuyor. Bu asansör boşluğunu ister asansör yaptırabilir müşterimiz daha sonrasında. Yaptırmasa bile daha sonra bu duvarı kaldırdığımızda buraya korkuluk yapıp Galeri boşluklu geniş güzel bir merdiven alanı elde edeceğiz. Gelin devam edelim. Merdiven alanından devam ederken bir tane sahanlık bırakmaya dikkat ediyorum genellikle. Çünkü bir soluklanma, bir duraklama noktası oluyor bu sahanlık dediğimiz kısımlarda. Çelik yapılarda merdiven kaplamalarımızı betopan, zemin kaplamalarımızı üst katta da eğer alttan ısıtma varsa yine dış cephe malzemesi olan yirmi milim kalınlığında betopan malzeme kullanıyoruz. Bu betopanların üzerine de daha sonra ahşap malzeme, yani meşe olarak ahşap kaplamalarımızı yapıyoruz. Zırhlarımızı da beyaz tercih ediyoruz. Yine merdivenlerden çıkarken benim kullanmayı çok sevdiğim bir basamakta bir spot ışıklarımı kesinlikle bu projemde de yerleştirdim. Aynı zamanda da iki pencerenin yan taraflarına spot olarak aplik yerleri bıraktık. Merdiven alanımızdan çıktıktan sonra üst koridor kısmımızdayım. Ne kadar merdiven kısmına iki tane büyük pencere koymuş olsam da kesinlikle üst koridora da bir pencere koymayı, evimizin, arsamızın giriş kısmını görmeyi çok seviyorum ben. Burada hemen bir gömme dolap alanı tasarladık. Ee, bu dolabı tasarlama sebebim çamaşır makinesini koyması için aslında e, Ahsen Hanım'ın ve aynı zamanda üst kattaki sigorta panomuzu gizlemek adına burayı böyle tasarladık. Hemen koridor alanımızda görmüş olduğunuz gibi bir çatıya müdahale kapağımız bulunuyor. Bunu ben çok önemsiyorum çünkü yarın öbür gün bir şey olduğu zaman çatı arasına çıkmaları gerektiğinde ya da çatıya bir işlem yapılacağı zaman dışarıdan herhangi bir işlemle yukarıya çıkamayacakları için evin içerisinden müdahale alanı olmuş oluyor. Üst katta üç yatak odamız bulunuyor. Hemen gelin ilkine, ön cephedeki odamıza bakalım. Üst odamıza girdiğimde üst odamızda neler yaptık? Yine zeminlerimiz altmışa yüz yirmi. E, görmüş olduğunuz gibi arka tarafında aslında perdelik kısmında ışık bandını dönmedik ama geri kalan kısımlarda ledli ışık bandı perdelik kısımlarına, pencere önlerine ledler döndük. Hemen buradaki küçük pencerelerimden bahsetmek istiyorum. Yatağımızı buraya konumlandırdığımızda komodinlerimizin üzerine iki tane penceremiz olmuş oluyor. Bu bence çok güzel. Hani bir hemen kısaca bir hava alalım deyip açabilirsiniz. Hemen sol tarafında, bu da müşterimizin özel isteğiydi. Ön cepheyi gören küçük de olsa bir balkon alanımız olmasıydı. Böyle balkona çıkıyoruz, bir hava alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ön cephede aslında bu güzel de bir mimari detay sağladı aslında bize. Şu an cumba gibi gözükse de daha sonra alt kata gelen verandanın çatısıyla birlikte aslında tasarlandı. Hemen son görseller gelsin. Çatımızın arasına giren bir balkon olmuş olacak ama şu an için cumba gibi gözüküyor. Yine burada içerideki seramiklerden farklı bir seramik tercih etti. Gri tonlarında tercih etti Ahsen Hanımlar. Çünkü mermerlerimize ve pencerelerimize uyması için. Görmüş olduğunuz gibi penceremizin kenarında yine söve detaylarımız var. Ve burada projemizde tüm Pencerelerimizde pileli sineklik dediğimiz sineklik uygulamasını da yaptık yine. Görmüş olduğunuz gibi çok basit ve kolay kullanımlı sinekliklerimiz. Gelin isterseniz bu odada bulunan ikinci balkonumuza bakalım. İlk odamızdan bahsederken bir tane balkonumuzun olduğunu söylemiştim. Bu balkonun özelliği ise iki odadan da ortak çıkışta bir balkon olması ve yan cepheye bakması. Tabii şu an hala şantiye aşamasında olduğumuz için ortalık biraz dağınık. Görmüş olduğunuz gibi balkonumuzda burada parapet yapmak yerine yere kadar korkuluklu sistem yaptık. Altında küpe işlemimiz olan mermerimiz bulunuyor. Balkonumuzdan sonra diğer ortak çıkılan diğer odamıza bakalım isterseniz. Hadi gelin. Merdivenimizin karşısında bulunan ikinci odamızdayız. Aslında bu ön cepheye bakan odanın simetriği ve aynası aynı büyüklükte. Aynı ışık bantları, aynı pencere sayısı. Yalnız sadece bu odamız da arka cepheye bakıyor. Öndeki odamızdaki bulunan ön cepheye bakan pencerenin yerine, şey balkonun yerine daha doğrusu, burada da Fransız balkon yapmayı tercih ettim. Bu Fransız balkonları yapma isteğim de şu: temizliği vesaire kolay olsun. En azından bir yere kadar camlarda bu çok önemlidir. Çünkü dışarıya çıkılması vesaire. Yine burada da sinekliklerimiz bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi pileli sineklik diyoruz. Pencerelerimizle aynı renk. Dışarıdan kesinlikle bir sırıtma vesaire durumu söz konusu olmuyor. Ve bu şekilde çok rahatlıkla geçebiliyorsunuz arka tarafa. Üçüncü odamıza geçmeden hemen sol tarafta merdivenimizin solunda bulunan banyomuzdan bahsetmek istiyorum. Burada da yine alt kattaki genel banyoyla aynı büyüklükte. Yine banyo dolabı montajımız yapılmış. Aşağıdaki banyo dolabımızla aynı tercih edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi çelik evlerde asma banyo dolabı, altta da vurguladım, burada da vurgulamak istiyorum. Olabildiğince büyük ve ağır bir banyo dolabı aslında bu ama ayaksız ve duvara montaj yapılmış. Aa, çelik evlerde nasıl oluyor ya bu demeden hemen sonra da <laughs> yine gömme rezervuar. Çelik yapılarda asma banyo dolabı olur, gömme rezervuar olur. Yani seramikler duvarlarda büyük kullanılabilir. Komple zemin seramik yapılabilir. Eğer ki doğru statikte yaparsanız binanızda çatlama, esneme, yürürken ses vesaire durumlarıyla karşılaşmazsınız. Bu banyomuzda da diğer banyolarda yapmış olduğum gibi iki duvar arasında güzel kullanışlı bir duşakabin alanı ve hemen duşun içerisinde bulunan geniş büyüklükte bir pencere alanı. Bu pencereyi isterseniz komple açabilirsiniz. İsterseniz normal tuvalet pencere mantığında yukarıdan vasistasla kullanabilirsiniz. Banyo olduğu için yandaki komşular içeriği görmesin diye buzlu cam tercih ediyoruz ama birazcık büyüklüğünü elliye elli, elliye altmış standart tuvalet pencerelerinden farklı yapıyoruz. Hemen gelin isterseniz son odamıza bakalım. Bu odamızda üçüncü yatak odamız olarak tasarlandı. Aslında aşağıdaki alt kattaki zemin katta bulunan oturma odamızla aynı büyüklükte ve aynı konumda. Yine aynı sayıda pencereleri bulunuyor. Burada da iki penceremiz birbirine çok yakın olduğu için komple hepsini tek bir balkon, Fransız balkona dönüştürdük ve komple mermer kaplama yaptık bunlara. Mermerlerimiz tek parça geldi.
Ona da dikkat ediyorum ben. Çünkü böyle parça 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 görüntüler aslında beni rahatsız ediyor. Burada da altmışa yüz yirmi seramiğimizin çok güzel döşendiğini görüyorum. Sağ taraftaki penceremizde de yine Fransız balkonumuz var. Yine tüm pencerelerde olduğu gibi bu pencerelerimizin hepsinde de sinekliğimiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle sinekliğimizi de tekrar göstermek istiyorum. Hepsi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Zaten çok az bir işlemimiz kaldı bu projede. Şu an bu villada neler yaptık? Görmüş olduğunuz bahçe duvarları düz bir şekilde düz kalıp tercih edildi. Harfiyat işlemleri, elektrik su bağlantıları, bunlardan önce belediye işlemleri, mimari tasarımı hepsi Bota Yapı tarafından yapılmıştır. Belediye işlemlerimiz yapıldıktan sonra, inşaat ruhsatından sonra zemin betonumuzu yaptık. Daha sonra da çeliklerimiz sahaya gelip çeliklerimizin kurulumunu tamamladık. Dış cephe, iç cephe kaplamalarımızı yaptık, izolasyonlarımızı koyduk, çatımızı kenet kaplama yaptık. Şu an hava yağmurlu, dışarıda güzel bir yağmur var ama çıt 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 ses gelmiyor. Hani çelik evlerde yağmurda durulmuyordu, yukarıdan çatır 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 sesler geliyordu ya da rüzgar geliyordu. Niye biz bunları duymuyoruz? Neden yok? İşin şakası bir yana bu projemiz iki yüz metrekare, otuz metrekare verandasıyla iki yüz otuz metrekare. Mayıs ayında başladığımız işlemler şu an aralığın on beşindeyiz ve işlemlerimizde sadece çok az bir kısım kaldı. Yani mobilya kısmı dediğimiz iç kapılar, mutfak dolapları. Bunları sizler de yaptırabilirsiniz, bizler de yaptırabiliriz. Burada müşterimizle birlikte ilerliyoruz. Bize soruyorlar, biz onları yönlendiriyoruz, çizimlerimizi, tasarımlarımızı atıyoruz. Eğer sizler de hayalinize bu kadar sağlam, öncelikli olarak depreme dayanıklı, izolasyonu yüksek, aynı zamanda da mimari tasarımı olan, standart patates baskı gibi olmayan, size özel, arsanıza özel bir projeye, bir eve sahip olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey iletişim numaralarından bizlere ulaşmak. Kendinize iyi bakın. Başka bir projede görüşmek üzere.